Uykusuz Ayı Monti. Ayı Monti çıktı mağarasının önüne, mis gibi serin havayı çekti içine. Ağaçların yaprakları kızarmış, kış kapıya dayanmıştı. Ayı Monti derin bir kış uykusuna dalmaya hazırdı. Kendine bir liste hazırladı. Midem dolu, tamam. Battaniyem pofuduk, tamam. Mağaram sıcacık, tamam. Yavaşça gözlerini kapadı ama uykuya dalamadı. Mümkün değil diye homurdandı Monti. Kış dayandı kapıya, artık dalmalıyım uykuya. Yatağında dönüp durdu. Derken kuşların cıvıltılarını duydu. Sabah olmuştu. Uzun bir yürüyüş yapsam belki sonunda yorgun düşüp uyurum diye mırıldandı Ayı Monti. Böylece güneş batana kadar hiç durmadan